Sevgili seyirciler, değerli dostlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Gençlerle program yapmaya devam ediyoruz. Bugün online eğitimle ilgili konuşacağız. Karşımda iki tane zımba gibi genç var. Efe Kılınç ve Nehir Gür var. Ee, Efe merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin Efe?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ ol. E, Nehir merhaba.
Merhabalar.
E, sen nasılsın, iyi misin Nehir'cim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, ben de iyiyim. Ben de çok teşekkür ederim. Şimdi e, e, Nehir, e, Efe, sen ortaokuldasın değil mi e, Efe? Şöyle azıcık kısaca kendini bir tanıtır mısın?
Evet. E, ben e, Efe Kılınç. E, Mimar Sinan Koleji öğrencisiyim. E, yedinci sınıf, yedinci sınıf öğrencisiyim.
Kaçıncı sınıf?
E, online eğitim sürecinde e, yaşadığımız şeyler için buradayım. E,
Tamam. Peki, çok güzel. Nehir, bir de seni tanısınlar izleyenler.
Ee, ben de Nehir, e, dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Mehmet Baydar Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Ee, öyle.
Peki. Şimdi bir yaklaşık bir buçuk aydır, yani Mart'ın ilk haftasından sonra e, koronavirüs nedeniyle okullar e, ara verildi. Daha doğrusu evde eğitime devam edildi. O tarihten bu yana bütün e, işte ilk öğretim, ortaokul, lise, üniversite, bütün öğrenciler e, evden eğitim alıyor, internet üzerinden eğitim alıyor. Şimdi sana sormak istiyorum Nehir. Ne diyorsun şimdi bu aradan geçen zaman içinde evden gördüğüm eğitimden memnun musun? Hangi sorunları yaşıyorsun? Önce memnun musun onu sorayım. Nasıl geçiyor?
Ee, ben çok memnun değilim. Çünkü çok yetersiz olduğunu düşünüyorum.
Neden memnun değilsin?
Ee, dersler çok yetersiz olduğunu düşünüyorum eğitimin.
Pardon, nasıl? Nasıl? Biraz açar mısın?
Ee,
Nasıl yetersiz görüyorsun?
yani şöyle, e, eğitim süreleri çok kısa, ders süreleri çok kısa. Ee, ve nasıl desem hani birlikte sınıftaki gibi olmuyor yani hiçbir şekilde. Te- daha çok pratik yapmalarını e, isterdim ben ama test falan filan çözülmüyor yani.
E ama sen daha sonra tekrar girip onları izleyebilirsin, sorabilirsin maille. Onlar, bu imkanlar yok mu? Var.
Var ama e, ders süreleri çok kısa.
Anladım. Daha uzun olmalı diyorsun. Daha çok test çözülmeli diyorsun, öyle mi?
Evet. Daha çok ders pekiştirilmeli bence.
Sen ne düşünüyorsun? Sen ne diyorsun Efe? Memnun musun bu eğitimden yoksa yetersiz görüyorsun?
e, şimdi online eğitim aslında e, yani tam olarak herkes aynı online eğitimi almıyor zaten. Bu kişiden kişiye göre değişiyor. Hem kişinin içinde bulunduğu okula, yani özel okulların eğitimi farklı, devlet okullarının eğitimi farklı. Ben şahsen devlet okullarının eğitimini çok yetersiz görüyorum. Çünkü E B A T V'nin gerek kendi uygulamasında gerek e, kendi kanallarında e, öncelikle e, pedagolojiye aykırı paylaşımların, e, dolaştığı söyleniyor ortada.
Niye yetersiz görüyorsun Efe?
E, çünkü ben de onlara katılıyorum. E, çünkü gerek işte ilkokul, işte bazen ortaokul öğrencilerinin, e, yanlış anlayabileceği, idrak edemeyeceği şeyler paylaşılıyor veya, e, örneğin bu, e, online eğitim sürecinde E B A T V'den, televizyondan ulaşan insanlar, e, yani biz ulaşabiliyoruz ama bu bizde sınırlı kalmıyor. Burada görme engelli, e, vatandaşlar var, öğrenciler var, işitsel engelli, e, öğrenciler var. Onlar için gerekli şu anda çalışmalar bulunmuyor diye biliyorum ben. Yaptığım araştırmalar sonucunda bunu buldum. E, bu öğrenciler online eğitime erişemiyorlar. E, bunun yanı sıra dediğim gibi, e, pedagoloji açısından da, e, aslında çoğunlukla, e, yaş gruplarına uygun olmayan paylaşımlar gerçekleşiyor. E, mesela ben izlemiştim. E, E B A T V'de, e, ya, yanlış hatırlamıyorsam sosyal dersiydi. E, Adnan Menderes'in idamı, e, çok konuşulmuştu E B A T V'de. Bu tarz uygunsuz içerikler bazen bulunabiliyor E B A T V'de. Zaten bu konuyla ilgili de yanlış hatırlamıyorsam, e, RTÜK açıklama yapmıştı. Yasalara aykırı diye. Yani ben E B A T V'deki gerek öğretmenlerin gerek yetkililerin, e, bu işin üstüne çok fazla düşmediğini düşünüyorum devlet okullarının yaptığı sistemde. Özel okullara bakarsak, e, benim içinde bulunduğum eğitimde, e, bu sefer özel okullarında çok fazla öğrencilere yüklendiğini düşünüyorum ben. Çünkü, e, öğrenciler artık evde belirli bir süre kaldıktan sonra, hamlaştıktan sonra hem, e, içlerindeki istek sönüyor hem de, e, bir yerden sonra durduktan sonra artık kaçan ipi bir daha yakalayamıyorlar. E, şu anda ben günde, e, bir dersimiz elli dakika sürüyor. E, dört tane ders oluyoruz. E, toplamda iki yüz dakika oluyor. Bunların yanı sıra dijital ödevler de veriyorlar ve, e, özel okul eğitimleri olması gerektiğinden, yani bu durumda olması gerektiğinden çok daha sıkı bir eğitim, çok daha zorlayıcı bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten hepimiz biliyoruz bu tarz durumlarda çoğu kişinin, e, psikolojisi, işte hissettiği şeyler farklı.
Anladım. Epeyce güzel şeyler anlattın. Sen neler söyleyeceksin Nehir? Yani nasıl olmalı, nasıl bir eğitim olmalı? Şu anda anladığım kadarıyla okulda verilen eğitimi özlüyorsun, arıyorsun. Aynı eğitim seviyesinde görmüyorsun verilen eğitimi, değil mi?
Evet, yani şöyle ben e, devlet okulunda okuduğum için e, bizde online eğitim olmuyor. Yani e, işte E B A T V'den izleyebiliyorum yayınları ve Efe'nin de söylediği gibi işte çok yetersiz kalıyor. Çünkü iki ders oluyor ve yirmi dakikalık oluyor dersler. yirmi dakika, yirmi dakika, kırk dakikalık dersler oluyor. kırk dakikada yani bir günde e, çok az bir şey süre. E, normalde bir dersin kırk dakika olması gerekirken iki dersi biz kırk dakikada işliyoruz. Bence e, devlet okulları için de online eğitim gelmeli e, ve Değişik e, işte eğitime katkıda bulunabilecek test kitapları falan filan gibi şeyler yayınlanmalı bence.
Anladım. Şimdi e, Efe anladığım kadarıyla süreyi biraz uzun görüyor. elli dakika değil mi? Dört ayrı ders ve her biri elli dakika.
E, elli, evet.
elli dakika bir insanın e, bir derse odaklanması biraz zor gibi gözüküyor. Yani daha
Evet, zaten bu teknik olarak da açıklanmış bir şey. Bir insan bir konuyu e, en iyi şekilde, yani insan beyni otuz beş dakika bir konuyu tam olarak idrak edebiliyor, tam olarak anlayabiliyor. Geçen sürede artık kopmalar başlıyor. Yani takipler zorlaşıyor.
bir de sanki e, Efe e, okulda yüz yüze öğrencilerle, öğretmenlerle karşı karşıya geldiği zaman insan daha bir sıcak bir ortam oluşuyor, değil mi?
Tabii kesinlikle.
Acaba online eğitimde böyle bir soğukluk, bir iletişimsizlik hissediyor musun? Nasıl bir duygu içerisinde hissediyorsun kendini?
İletişimsizlik aslında ben pek yaşandığını düşünmüyorum ama kişilerin e, yani evet bir sıcaklık problemi var. Mesela biz okulda ne yapıyoruz? Kıyafetlerimizi giyiyoruz, çantamızı takıyoruz, montumuzu giyiyoruz, e, evden çıkıyoruz, okula gidiyoruz. Şimdi burada ne oluyor? İşte bazı öğrenciler var, telefonu açıyorlar online eğitimden, kamerayı açıyorlar, yatıyorlar, uyuyorlar, dinleniyorlar, pijamalarıyla duruyorlar veya o sırada yemek yiyorlar. Bu tarz kopmalar oluyor, bu tarz soğukluklar oluyor. Ama öbür türlü ne oluyordu? Herkes bir aradaydı, herkes sınıftaydı. Ee, bir de burada e, başka bir önemli konu var ki burada e, online eğitime e, giren e, öğrencilerin de e, girme kısıtlılıkları var. E, özellikle internet gibi konular. Onlara da daha sonra değiniriz belki ya da şimdi de konuşabilirim.
Değil mi? Doğru. Ne, biraz da onlardan bahseder misin? Çünkü herkesin evinde bilgisayar yok, herkesin evinde internet yok.
Evet, tamam.
Bir de öyle problemler var. Yani devletin bu konulara da el atması ve e, onlara bu imkanı sağlaması gerekir.
Evet, e, kesinlikle. Zaten bir e, öğrenci ister özel okulda olsun, ister devlet okulunda olsun, o ülkenin vatandaşı, tüm vatandaşlar eşittir e, kapsamında. Burada devletin e, tüm öğrencilere, tüm vatandaşlara, e, uzaktan iş yapanlara da, sadece öğrencilere değil, e, bu e, vatandaşlara da kesinlikle belli teknolojik cihazları sağlaması lazım. E, hadi şimdi e, bu teknolojik cihazları e, göz, göz ardı edelim. E, internet çok büyük bir problem burada. Çünkü herkesin evinde dört buçuk G interneti bile yok. Herkesin evinde e, yüksek megabitli internet yok. Herkesin interneti yok. Veya herkes telefonundan internete bağlanmıyor. Bu tarz sorunları devlet kesinlikle çözmeli. Operatörlerin bu konuda çok zayıf olduğu çok açık ortada. Şu anda e, öğrenci sayısı çok fazla ama operatörlerin sağlamış olduğu kapsama alanı da bir hayli az.
Ve şöyle bir şey var.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Ee, hani internet kısmını geçtim. Herkesin laptopu ya da e, akıllı telefonu olmak zorunda da değil. Yani olmayabilir. Bu konuda da bir e, şey yapılmalı diye düşünüyorum.
Değil mi? E, eksiklikler var, e, sıkıntılar var.
Evet.
Bu, bu konularda devletin yardımcı olması lazım. Sosyal devlet olmanın gereği bütün vatandaşlarına e, ba, e, yoksun olduğu konularda yardım etmesi, el uzatması, destek vermesi gerekiyor. Haklısınız. Çünkü ben de şu anda e, üniversitede e, online eğitim vermeye çalışıyorum, veriyorum. E, fakat birçok arkadaşımızın interneti yok, birçok arkadaşımızın bilgisayarı yok. Böyle sorunlar yaşanıyor. Peki e, ikinize şunu soracağım. Şimdi gençler interneti çok yakından takip ediyor. Sosyal medya hesapları var, değil mi? İkinizin de var hesaplarınız. Aslında bir de bu yeni döneme de biraz ayak uydurmak gerekmiyor mu? Bu teknolojinin nimetlerinden faydalanmak, onları kullanmak gerekmiyor mu? Evet. Yani bir an için internetin e, yeterli düzeyde akış sağladığını, e, bilgisayarlar, e, bilgisayar imkanlarının olduğunu düşünelim. Bu teknolojiyle ilgili sizler neler düşünüyorsunuz? Yani çünkü gençler çok yoğun kullanıyor. Fe, sosyal medya hesaplarını çok iyi kullanıyor, bilgisayarı çok iyi kullanıyor, cep telefonuyla ilgili bir hayli bilgileri var. Bu konuda ne diyeceksiniz? Efe, senden başlayalım.
Yani şöyle e, bence Instagram'da bir okullar arası ya da e, devletin kendisinin kendisinin açmış olduğu bir hesap olmalı Instagram hesabında ya da işte Twitter, Facebook ne fark e, her neyse. E, ve hani bu dersler dışında da soru çözerken veya başka anlatımlar yaparken öğretmenlerin kaydettiği videoların paylaşılması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani öyle olursa çünkü daha e, anlaşılabilir bir, yani mesela E B A T V'den izliyoruz. Ee, okulda olduğumuz zaman ne oluyor? Anlamadık dediğimiz zaman anlatış şeklini değiştirerek öğretmen daha e, farklı bir şekilde anlatıyor ve hani her şekilde anlatabiliyor. Ama şimdi E B A T V'de izlediğimiz zaman tek bir şekilde anlatıyor ve e, hani online bir eğitim olmadığı için anlamadığımı da kimseye söyleyemiyorum. E, ve hani farklı şekillerde de anlatamadığı, anlatmadıkları için, anlamadığımı bilmedikleri için. E, o yüzden böyle bir kopukluk oluyor. Yani herkes anlayamayabiliyor.
Bir de e, Nehir, şimdi E B A T V'de e, öğretmenler, farklı öğretmenler dersleri anlatıyor. Kendi öğretmeninizi karşınızda göremiyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla öyle de bir kopukluk var. Belki acaba kendi öğretmeniniz dersi anlatsa daha mı iyi olur? Ne diyorsun? E, bu konuda görüşün nedir?
Kesinlikle daha iyi olur. Çünkü e, gerçekten hani alışma süreci falan filan her öğretmenin anlatma tarzı farklıdır. E, şimdi biz e, kaç ay boyunca kendi öğretmenlerimizin anlatma şekline e, uyum sağlamışız. Şimdi farklı farklı öğretmenler geliyor E B A T V'de ve e, sürekli de değişiyor öğretmenler. O yüzden de bir e, kopukluk oluyor anlamada.
Sen ne diyorsun Efe'ciğim?
Nehir'in dediği çok doğru aslında ama bunun yanında e, zaten e, yani bu sistemin adı işte e, kimi yerde online eğitim olarak geçiyor, kimi yerde uzaktan eğitim olarak geçiyor. Yani burada aslında bir online'lık söz konusu değil, burada bir teknoloji söz konusu değil. Biz zaten devletin ya da başka kurumların önceden çekmiş olduğu videoları YouTube'dan, Instagram'dan zaten izliyorduk. Burada devletin artık bir adım öne geçmesi lazım. Yani e, ya, e, şimdi adımlar şöyle, e, bir kere e, çok yerli bir kampanya, yani birçok kampanya var şu anda, bağış kampanyası.
Nasıl bir, nasıl bir şey yapması Efe'ciğim? Ne istiyorsun?
Ya e, o bağış kampanyalarından ziyade başka bir şekilde devletin kendi bilgisayar mühendisleri, kendi mühendisleri E B A T V'den ayrı bir sosyal medya platformu kursalar. Örneğin e, bizim kendi arama motorumuz Nazar gibi e, bir sosyal medya platformu kursalar. İşte atıyorum e, adı Instagram olsun. E, yani tabii farklı bir sosyal medya e, mecrası olmak zorunda değil. Instagram'dan E B A T V'deki öğretmenler canlı yayın açsalar daha güzel olacak.
Bak.
Yani arada neredeyse hiçbir fark yok. Ama aslında çok fark var. Yani öğretmenlerin yapacakları tek şey bunu sadece canlı olarak anlatmak. Ne tarz faydaları olacak bunun? Ee, çocuk yani Instagram'da canlı chat diye bir şey var. YouTube'da canlı chat diye bir şey var. Facebook'ta var. Yani chat kullanıp bile öğretmenlere yani e, ulaşabiliriz aslında. Ama videoda ne var? Videoda anlamadım diye bir buton yok ki. Videoda tekrar anlatır mısın butonu yok. Tekrardan videoyu başa sarıp izleme e, olayı da uygulamalardan oluyor. E, bu tarz konularda geliştirilmeli. Teknoloji konusunda sosyal me- mecralarda devletin bir adım öne geçmesi gerekiyor artık.
Doğru. Tabii bir de şöyle bir problem var Efe'ciğim. Şimdi öğretmen geldi karşında. Diyelim ki YouTube'da, Facebook'ta, Twitter'da ya da Instagram'da e, online olarak, canlı olarak ders anlattı. Süre sınırlı olduğu için ve o saatten sonra, belli bir saatten sonra dersin sonunda başka bir dersinde e, verilmesi söz konusu olduğu için orada da yine böyle bir problem olabiliyor sanki ama yine de zamanı iyi kullanmak, birebir karşıda canlı olarak anlatması son derece daha yararlı olabilir. Öğrenciler birebir anlamadığı konularda sorular yöneltebilir. O sıcak iletişim, biraz önce söyledim ya, hani sadece videoda çekip anlatması farklı öğretmenin. Ee, öğrencileriyle karşı karşıya gelmesi, onların sorularını canlı olarak alması, anlamayanlara cevap vermesi, bir daha anlatması o iletişimi daha sıcak hale getirir, daha güzelleştirir diye düşünüyorum. Peki şimdi
Bir de e, zaten ben şunu da söylemek istiyorum. Bu sistem sadece öğrenci temelli bir sistem de değil. Burada öğretmenlerin de istekleri ve e, yani şeyleri gözetilmeli. Çünkü her öğretmenin yani böyle bir durumu da yok yani. Şimdi biz öğrenci açısından bakıyoruz. İşte öğretmen e, öğrenciye internet verilecek, öğrenciye cihaz verilecek. Sadece bununla sınırlı kalmamalı. Burada öğretmen de var. İlk aşama zaten öğretmenden başlıyor. Yani öğretmenin kendi interneti, cihazı, telefonu, tableti, televizyonu olacak ki öğrenci bundan faydalansın.
Yani biz öğretmenlerimizin de e, yani böyle bir zamanda bize vermiş olduğu desteği, şimdi bile vermiş olduğu desteği kesinlikle göz ardı etmememiz lazım. Devletin öğretmenlerimizin üzerine daha çok düşmesi lazım.
Peki efendim bir şey soracağım. Mesela öğretmenlerin arasında internette olmayan, bilgisayarı olmayan var mı? Hiç böyle bir bilgi geliyor mu sana? Var mı öyle bir e, haber?
Ee, şimdi ben e, özel okul öğrencisiyim dediğim gibi. Benim kendi öğretmenlerimden öyle bir sıkıntı yaşanmadı. Devlet okulları öğretmenlerinden de böyle bir sıkıntı duymadım. Ama e, yani illa herkesin bir internet bağlantısı kopukluğu oluyor. Ben öğretmenlerimle derse giriyorum online bir şekilde. Yarıda kesiliyor ders internet yüzünden.
Doğru.
Öğretmen kopuyor, ben kopuyorum, başkası kopuyor.
Doğru. Ben de o, o konudan çok şikayetçiyim. E, maalesef e, birçok görüşmeler yapıyorum. Günde bir iki defa yurt dışına bağlanıyorum. Burada e, bürokratlarla, ekonomistlerle, işte gazetecilerle görüşmeler yapıyorum. Birçok defa görüntüde bozulmalar oluyor. Seste parazitlenmeler oluyor. Kopuyor. E, yani çok sorunlar yaşıyoruz maalesef. Bunların halledilmesi gerekiyor. G S M operatörlerinin bu konuyu düzgün bir şekilde halletmesi ve iyi bir hizmet vermesi gerekiyor. Tam bu noktada çok haklı bir noktaya değindin Efe'ciğim. E, ne yazık ki e, şirketler e, mal ve hizmetlerin fiyatlarını ta- tahsil ederken, onların karşılığını alırken alıyor. E, bir ödeme yapılmadığı zaman onlara bir ceza da uyguluyor, faiz uyguluyor, açma kapama cezası uyguluyor.
Ama işe girince yok.
Fakat vatandaşlar doğru dürüst hizmet e, alamadığı zaman onların bir yaptırım söz konusu değil. En fazla bir sosyal medya hesaplarında belki bir şeyler yazabilirler ya da tüketici derneklerine gidebilirler ama o da çok uzun ve zahmetli bir süreç. Dolayısıyla burada mutlaka G S M operatörlerinin, şu anda bunu konuştuğum için onları söylüyorum, bu konuya eğilmesi, hizmeti kesintisiz, düzgün ve yüksek kalitede vermesi gerekiyor. Size hak veriyorum. Peki Sayın Bakanımız, Milli Eğitim Bakanımız karşınızda olsaydı Efe, e, Nehir, ne, ne sorardınız ve hangi sorunun halledilmesini isterdiniz? Bu online eğitim ve e, internet üzerinden ya da uzaktan eğitimle ilgili ne sormak isterdiniz? Hangi sorunun halledilmesini arzu ederdiniz?
Ya şöyle bir şey var. Mesela e, Eğitim Bilişim Ağı E B A'yı telefonlarına öğrenciler indiriyor ya da bilgisayarlarından, laptoplarından bakabiliyor. E, her sınıf için farklı saatler verilmiş ama ben mesela e, dokuzuncu sınıflar için ayrılmış zaman e, zarfında E B A T- E B A'yı kullanamıyorum. Yani giriş yaptığım zaman e, almıyor. Çünkü çok fazla bir yoğunluk var. İnternet çekmiyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Yani giremiyorum. Bunun bir şekilde halledilmesi gerekiyor.
Peki. Başka söylemek istediğim bir şey var mı e, Nehir'ciğim?
Yok.
Yok. Senin mesajını alalım, sorunu alalım Efe'ciğim.
Ben Sayın Ziya Selçuk'a ilk olarak kendi sorunumdan bahsetmezdim.
Hı.
Çünkü benim yaşadığım sorun en fazla ne olur? Ee, internet bağlantım kopar. Derse giremem. Ben sıkıntı yaşarım. Bu benim bireysel sorunum. Ama burada kendi sorunları olmasa da bu eğitimden faydalanamayan insanların faydalanması gerekiyor. Görme engellilerin, işitsel engellilerin, e, herhangi bir e, hastalığı olanların, e, şu anda hastanede olanların, tedavi görenler, yani böyle bir sürü öğrenci var. Biz sadece kendimizle konuşuyoruz. İşte benim internetim gitti, hemen düzeltin. Yani çok bireysel bir bakış açısı oluyor. Burada biraz empati yapmak lazım. Biz bireysel olarak sıkıntılar yaşıyoruz. Tamam, bunlar e, önemli sıkıntılar. Ama bunlardan daha önemlisi, yani yüz binlerce insan var şu anda online eğitimden faydalanamayan. O insanlara çare bulunduktan sonra o insanlar e, online eğitime ulaşıp eğitimlerini devam ettirebildikten sonra sıra bize gelmeli diye düşünüyorum. E, yani sıranın bize geldiğini düşünürsek de size, bana, bizim e, isteklerimize geldiğinde, dileklerimize geldiğinde de e, birinci söyleyeceğim şey e, devletin e, E B A ile birlikte çalışıp e, yeni bir sosyal mecra e, kurulması, E B A T V'den bağımsız olarak öğretmenlerin içinde aktif rol oynayacağı, canlı yayınlar açacağı, farklı e, yazılar paylaşacağı bir platform olmasını diliyorum. Yani bu çok daha kolaylaştırırdı hayatımızı. E, ondan sonra dediğiniz gibi G S M operatörleri sorunlarının düzeltilmesi gerekiyor. E, yani geri kalan konularda devletin e, bu konu üzerinde e, gerekli şeyleri ya- yapabileceğini düşünüyorum. En azından e, şimdilik böyle bir görüşüm var. Şu anda e, işler hala daha çok yeni. Daha çok şey olacak. Yani şimdiden e, çok fazla e, eleştirmeye, çok fazla yorum yapmaya müsait bir ortamda değiliz.
Peki Efe'cim, o zaman şöyle yapalım. E, Nehir'cim sana da söylüyorum. Bir sonraki programı, e, çünkü bu önemli konulara değindi Efe. Engelli, yani şeyle ilgili, e, duyularıyla ilgili problemler olanlar ya da görsel engeli olanlar ya da başka hastalıkları olan öğrenci arkadaşlarımız, kardeşlerimiz varsa, tanıdıklarınız varsa onları da konuk edelim, davet edelim. Onlar ne gibi sorunlar yaşıyorlar, talepleri neler? Varsa öyle arkadaşlarınız, onları da tamam o, o şekilde alalım.
Tabii benim var.
Yani o kardeşlerimizi de, öğrenci arkadaşlarımızı da alalım. Ve çok güzel değerlendirme yaptınız ikiniz de. E, Efe'cim sana çok teşekkür ederim. Güzel değerlendirmeler yaptın, analizler yaptın. Nehir'cim sana da çok teşekkür ederim. Size sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. E, bu programlarımıza devam edeceğiz. Genç arkadaşlarımızın sorunlarını bu platformda daha fazla dile getireceğiz. Değerli izleyenler, sevgili seyirciler, hepinize bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklar, mutluluklar, güzellikler diliyorum. İyi günler. Ee, kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, şimdilik hoşça kalın.